Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber paralel levhalar ve yüklü cisimler arasındaki düzgün elektrik alan konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle günlük hayattan bir örnek verelim paralel levhalara. Mesela bir e, şey düşünelim arkadaşlar. Floresan lamba. Floresan lambada arkadaşlar elektronlar, elektronlar bu şekilde lambanın içinde fırlayarak buradaki elektrik alanda bir anda hızlanırlar arkadaşlar. Hızlanarak buradaki civa atomlarına çarparlar. Başka günlük hayatta e, bu röntgen ışınların oluşturulmasında eski tüplü televizyonlarda da paralel levhalar kullanılır. Şimdi gelelim. Paralel levha nedir? Düzgün elektrik alan nedir arkadaşlar? Şimdi bizim şöyle iki tane metal levhamız olsun arkadaşlar. Bu metal levhayı biz bir üretece bağladığımızda sol tarafı pozitif yüklü olur. Sol taraf. Sağ tarafta negatif yüklü olur. Peki bu işaret nereden geliyor arkadaşlar? Şuradan bakın, buranın işaretine pozitif, buranın işaretine negatif. Ne yapıyor? Negatif işaret sol taraf, sağ, e, sol, e, sağ taraf, e, pozitif işaret de sol taraf olur. Dolayısıyla artıdan eksiye doğru şurada gördüğünüz gibi bir elektrik alan oluşur arkadaşlar. Şuradan e, burada ne yapar? Sağdan sola doğru bir elektrik, pardon soldan sağa doğru bir elektrik alan oluşur. Bu elektrik alanın büyüklüğü arkadaşlar tüm noktalarda eşittir. Yani buradaki K noktasında da L noktasında da M noktasında elektrik alanın büyüklüğü birbirine eşittir. Peki bu elektrik alan neye eşittir arkadaşlar? E eşittir V bölü D arkadaşlar. E burada elektrik alan, V üretici, üreticinin potansiyel farkı, D de levhalar arası uzaklıktır arkadaşlar. Şimdi gelelim levha e, e, elektrik alanla ilgili notlarımıza. bir. Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğrudur. Bunu daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Burada da gösterdik. Bakın buralar, burası sol taraf artı, sağ taraf eksi. Tüm noktalarda elektrik alanın büyüklüğü eşittir. Yani burada K noktasında da L noktasında da M noktasında da elektrik alan aynı yönde ve aynı büyüklüktedir. Tıpkı yer çekimi ivmesine benziyor arkadaşlar. Şimdi gelelim elektriksel potansiyele. Elektriksel potansiyel arkadaşlar, e, elektriksel potansiyel soldan sağa doğru gittikçe azalır arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl olduğunu gösterelim. Diyelim ki bizim şu pilimiz kırk volt olsun arkadaşlar. Ben buraya eğer üç bölmeye ayırsam şöyle bir, iki, üç. Buraya ben otuz volt dersem burası ne olur? yirmi volt. Burası on volt. Burası da ne olur? sıfır olur.
Pardon, şuraya otuz yapalım arkadaşlar. üç bölmeye ayırdık. otuz, yirmi, on, sıfır ne yapıyor? Gitgide azalıyor. O zaman elektriksel potansiyelleri bir sıralarsak ne olur? K büyük, L büyük, M olur arkadaşlar. Şimdi gelelim paralel levhalar arasında cisme uygulanan kuvvet. Bir önceki dersimizde E elektrik alanında yüklü cisme etki eden kuvvetin Q çarpı E olduğunu öğrenmiştik. Yine tekrar edelim burada. F burada kuvvet, Q burada yük miktarı, E de elektrik alan şiddeti. Peki o zaman F eşi, e, ele, biraz önce öğrendik. E eşittir neydi arkadaşlar? V bölü D'ydi. O zaman biz bunu birleştirdiğimizde, birleştirdiğimizde ne olur? F eşittir, F eşittir Q çarpı E. Bakın E eşittir Q çarpı O da ne oldu? Q V bölü D oldu. Eğer size elektrik alan verirse doğrudan Q çarpı E formülünü kullanmamız gerekir. Yok, eğer elektrik alanı vermezse, üreticinin gerilimini verdiyse ilk önce elektrik alanı bulup sonra kuvveti bulabiliriz veya doğrudan doğrudan şu formülü ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bu size kalmış bir şey. Evet, şimdi arkadaşlar bu soruyu öncelikle videoyu durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Çok zor bir soru değil. Evet, çözemeyen arkadaşlar hemen çözelim. Bakın burası eksi, burası artı. Hemen bakın burası ne oldu? Artı sağ taraf. Sol taraf ne oldu? Eksi. O zaman elektrik alanımız nereye doğru? Sola doğru arkadaşlar. Elektrik alan sola doğru. Peki elektrik alan neye eşit? Hemen bunu bulalım. V bölü D idi. V'miz elli bölü ikiden. Bu da ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş yapar. Evet, şimdi hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Evet. Elektrik alanların yönlerini, K ve L noktalarında oluşan elektrik alanların büyüklüklerini sıralamamızı istiyor arkadaşlar. Evet, videoyu durdurup kendiniz rahatlıkla çözebilirsiniz. Çözemeyenler için hemen çözelim. Bakın şuradan bakalım. Burası artı, burası eksi. Hemen burası artı. Buralar sol, sağ taraf eksi. Elektrik alan sağdan sola doğru olduğu için ne olur arkadaşlar? Sağa doğru olur. Buraya bakalım. Yine burası artı. Bakın üreticinin. Bakın şurası artı. Burası eksi. O zaman burada da elektrik alanımız ne olacak? Yine soldan sağa doğru olur. Şimdi bunların değerini bulalım. E K eşittir diyorum. V bölü D. Yani bir diyelim. E L eşittir de arkadaşlar üç V bölü uzaklığımız iki D. Bu da ne yapar? üç bölü iki. Oranladığımızda E K bölü E L eşittir arkadaşlar iki bölü üç olur.
Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, dediğim gibi bu sorularda öncelikle videoyu durdurup siz kendiniz soruyu çözmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi gelelim K L M noktalarındaki elektrik alan şiddetlerini sıralayınız diyor arkadaşlar. Daha biraz önce söylemiştim. Tüm noktalardaki elektrik alan şiddetleri nedir? Birbirine eşittir. Peki gelelim elektriksel potansiyellere. Bakın şunun değerine biz eğer e, diyelim ki kırk volt dersek arkadaşlar. Şuraya kırk volt diyorum. Buraya da sıfır diyorum. Giderek ne yapıyor? Azalıyor. Diyelim ki burada otuz volt, yirmi volt, on volt. Sonra da ne oldu? sıfır oldu arkadaşlar. O zaman en büyük potansiyel nerede olur arkadaşlar? K noktasında. Daha sonra M noktasında, daha sonra da L noktasında olur. Evet, şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bu soruyu da e, çözmeye çalışın arkadaşlar. Çok zor bir soru değil. Biraz kafa yorduğumuzda kendimiz soruyu çözebiliriz. Şunu unutmayın. E, ne kadar video izlerseniz izleyin, e, soruları kendiniz çözmediği müddetçe veya bir kitaptan konuyu bitirdikten sonra bir kitaptan soru çözmediğiniz müddetçe konular arkadaşlar tam manasıyla anlaşılmaz. Şimdi hemen ilk soru bu sorumuza e, şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Bakın bunu buraya doğru etki eden kuvvet neydi? F eşittir Q V bölü D. V bölü iki D arkadaşlar. Bu da ne yapar? bir bölü iki yapar. Bu F birimiz. F iki eşittir. Bakın yükümüz iki Q değil mi? E, çarpı gerilim üç V bölü uzaklıkta D. Buna ne yapar arkadaşlar? altı yapar. Buradan F bir bölü F iki eşittir ne olur? bir bölü on iki olur. Şimdi gelelim F eşittir M A'dan da ivmeyi bulalım arkadaşlar. Şimdi birinciye uygulanan kuvvet, birinciye uygulanan kuvvet neydi? Şurada bulduk arkadaşlar. F bölü iki idi. O zaman F bölü iki eşittir diyorum. Eşittir iki M, pardon yanlışlık yaptık. iki M çarpı iki M çarpı A bir diyorum. Buradan A bir ne olur arkadaşlar? bir bölü dört olur. Diğerine gelelim. Şuradaki kuvvetimiz ne bulduk? altı bulduk. Şimdi bunun yerine koyalım. altı F eşittir M dört M çarpı dört M çarpı A iki. Buradan A iki de ne olur? altı bölü dörtten üç bölü iki olur. O zaman A bir bölü A iki'yi yerine koyduğumuzda ne olur? bir bölü altı olur arkadaşlar. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet.
Arkadaşlar biraz önceki sorumuza benzer bir soru. Ee, diğerinin çözümüne bakarak e, izlediniz arkadaşlar. E, bunu da kendiniz çözmeye çalışın. Çözemeyenler için yine ben soruyu çözeyim. Şimdi arkadaşlar bakalım, bunu etki eden kuvvet F bir eşittir diyorum. Q çarpı iki V bölü D, yani iki. F iki eşittir de Q çarpı altı V bölü iki D. Bu da ne yapar arkadaşlar? üç F yapar. Şimdi buradan ivmeleri bulalım. Aslında kütleler eşit arkadaşlar. iki F eşittir M çarpı A bir. üç F eşittir M çarpı A ikiden taraf tarafı oranladığımızda A bir bölü A ikide ne olur? iki bölü üç olur arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar çözdüğümüz soruların hepsi yatay düzlemdeydi. Fakat bu sorumuz düşey düzlemde. Düşey düzlem yani şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Biraz önceki paralel levhalarımız bu şekildeydi. Ama burada levhamız ne oldu? Bu şekilde döndü arkadaşlar. Dolayısıyla aşağı doğru bir yer çekimi kuvveti var. Bunu da hesaba katmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde duruyor. Bunu aşağı doğru çeken bir kuvvet var. Değil mi? Bu kuvvete ne diyoruz biz? Şöyle M G diyoruz. Bunun dengede sağlamasını, dengede durmasını sağlayan yukarı doğru ne var? Bir elektriksel kuvvet. Bu da neydi? Q V bölü D. Bu ikisinin ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit olması lazım. Eşit diyelim. Q çarpı V bölü D eşittir M çarpı G diyorum. Verilenleri yerine yazalım. on üzeri e, eksi dört çarpı V'miz beş yüz bölü uzaklık. Bunu arkadaşlar metreye çeviriyorum. Bu da ne yapar? sıfır virgül bir metre yapar. sıfır virgül bir eşittir M çarpı yer çekimi ivmesi de on. Buradan M eşittir sıfır virgül sıfır beş kilogram olur arkadaşlar. Evet. Hemen hiç bekletmeden diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Kütleleri sırasıyla iki M ve M olan elektrik yükleri Q bir ve Q iki olan cisimler bu şekilde dengedeymiş. Buna göre Q bir bölü Q iki nedir diyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Öncelikle şu kuvvetleri gösterelim. Bunu aşağı doğru çeken kuvvet, bunu da yukarı doğru dengeleyen kuvvet var. Bunu aşağı doğru çeken kuvvet, yukarı doğru da ne yapar? Dengeleyen kuvvet var arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Bunların ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Aşağı doğru çeken kuvvet neydi? iki M G'dir. Kütlesi iki M.
Ku-, e, elektriksel kuvvet nedir? Q bir çarpı iki V bölü D'dir arkadaşlar. Buna gelelim. Burada da kuvvet M çarpı G, yukarı doğru olan kuvvet ne? Q iki çarpı V bölü iki D'dir. Şimdi bunları eşitleyelim. Q bir çarpı iki V bölü D eşit olmalı iki M G. Buradan Q bir eşittir. Sadece rakama bakın. Ee, iki bölü ikiden bir çıkar arkadaşlar. Diğerine gelelim. Q iki çarpı V bölü iki D eşittir M G. Buradan da Q iki eşittir ne olur? iki olur. O zaman Q bir bölü Q ikimiz ne olur bizim arkadaşlar? bir bölü iki olur. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gelelim. Evet. Yükü on üzeri eksi üç, kütlesi on gram olan X cismi düşey olarak yerleştirilen paralel levhalar arasında V O hızıyla giriyor ve doğrultusunu değiştirmeden harekete devam ediyor. Doğrultusunu değiştirmeden harekete devam ediyor ve düşey düzlemde arkadaşlar. Yani bu cismi, bu cismi aşağı doğru çeken aslında bir ağırlığı var. M G ve bunu dengeleyen bir ne var? Yukarı doğru elektriksel kuvvet var. O zaman bu ikisinin ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Yani M çarpı G'nin Q çarpı E'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım. Eşitleyelim arkadaşlar. Q çarpı E eşittir M çarpı G diyorum. Q'muz neydi arkadaşlar? on üzeri eksi üç çarpı E eşittir. Kütlemiz on gram. on gram nedir? sıfır virgül sıfır bir kilogramdır. Kilograma çeviriyorum. bir çarpı on. Buradan arkadaşlar E eşittir. E eşittir on üzeri eksi bir bölü on üzeri eksi üç gelir. Bu da ne olur? on üzeri iki yani yüz olur arkadaşlar. Peki elektrik alanın yönü nereye doğru olması gerekiyor? Pozitif yüklü arkadaşlar. Pozitif yüklü olduğuna göre itmesi lazım. Yani buranın artı, buranın da ne olması lazım? Eksi olması lazım ki bu pozitif yükü yukarı doğru itsin. O zaman elektrik alanımıza nereye doğru olması lazım? Yukarı doğru, yani bir yönünde. O zaman cevabımız ne olacak? Bir yönünde, bir yönünde yüz Newton bölü Coulomb olması lazım elektrik alan. Evet, şimdi geldik arkadaşlar paralel levhalar arasında yüklü cismin kinetik enerjisi. Şimdi arkadaşlar biz şuradan Q yüklü bir cismi, bakın şuradan Q yüklü bir cismi ben bıraktığımda bakın burası artı uç, Artı uç. Burası da eksi uç. Ve bundan dolayı buna bir elektriksel kuvvet etki eder. Elektriksel kuvvetin etkisiyle ne yapar arkadaşlar bu? Buraya E K kinetik enerjisiyle çarpar. Peki E K kinetik enerjisi neye eşittir arkadaşlar? Normalde yapılan iş neydi? W eşittir arkadaşlar. W eşittir F çarpı X'ti arkadaşlar. Biz F yerine F yerine Q V bölü D yazdığımızda alınan yol da D olduğu için bu D'ler birbirini götürüyor. Ve dikkat edin W eşittir ne oluyor? Q çarpı V oluyor. Bu nedir aynı zamanda? Cismin kazandığı kinetik enerji. Kısaca bizim bilmemiz gereken bir cisim karşı levhaya çarptığında kinetik enerjisi nedir? Q çarpı V'dir. Q burada yük miktarı, V ise levhaların uçları arasındaki potansiyel fark. Formüle dikkat ederseniz yüklü cismin karşıya çarptığında kinetik enerjisi ve hızı levhalar arası uzaklığa bağlı değil. İşte bu ne demek? Yani bu şu. Bu şu demek. Aradaki uzaklık D de olsa, şu uzaklığımız bizim D de olsa, yani şöyle gösterelim. Mesela birbirine yakın, şöyle bakın ben buna bağladım. Uzaklığımız D. Sonra uzaklığı arttırdım. Ne yaptım? Diyelim ki B, e, dört D yaptım. Bakın dört D yaptım şu uzaklığı. dört D yaptım. Yine aynı kinetik enerji ne yapar arkadaşlar? Çarpar. Evet, o zaman neymiş? Yüklü cismin karşıya çarptığında kinetik enerjisi ve hızı ve hızı levhalar arasındaki uzaklığa bağlı değil arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu soru, biraz önce öğrendiğimiz sorunun uygulama sorusu. Videoyu durdurup kendimiz çözmeye çalışalım. Evet, çözemeyenler için hemen çözelim. E X eşittir yükümüz Q çarpı gerilimimiz iki V. Bu da ne yaptı? iki. Diğerine bakalım. E Y eşittir yükümüz üç Q çarpı gerilimimiz V. Bu da ne yaptı? iki. O zaman ne oldu? E X bölü E Y ne olur arkadaşlar? iki bölü üç olur. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Evet, sayfada bir arızamız çıktı. Evet. Hemen bir sayfada bir arızamız çıktı arkadaşlar. Tekrar e, yenileyelim. Evet. Evet, hiç olmayan bir arızamız çıktı. Evet, şimdi dosyayı e, bir daha açalım arkadaşlar. Hemen bir dakika sabredelim.
Evet, bir iki dakika bekleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi sayfamız geri geldi. Evet, şimdi geldik arkadaşlar onuncu sorumuza. Evet, kusura bakmayın teknik arızadan dolayı. Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde serbest bırakılan yük, yüklü cisim X ve Y noktalarından geçerken kinetik enerjisi bulunuz. Arkadaşlar burada bizim artı Q yüklü cismimiz her aralıkta ne yapıyor? Hızlanarak ne yapıyor? Buraya geliyor arkadaşlar. Kaç aralık var toplam? bir, iki, üç, dört, beş. Her birinde ne yapıyor? Enerji kazanıyor arkadaşlar. O yüzden ben kazanılan enerji neydi? E eşittir Q çarpı V idi. Buraya geldiğinde kinetik enerjisine ben beş Q V dersem burada enerjimiz ne olur bizim? dört Q V. Çünkü her aralıkta kazanacak. Burada üç Q V, burada iki Q V, burada da ne olacak arkadaşlar? Q V. Yani E X eşittir Q V, E Y eşittir ne olur arkadaşlar? dört Q V. O zaman E X bölü E Y ne olur? Buradan bir bölü dört olur arkadaşlar. Peki gelelim hızlar oranına. Ee, hızlar oranı nasıl bulacağız arkadaşlar? O da şöyle. Kinetik enerjimiz neydi? bir bölü iki M V kareydi. O zaman ne diyorum? bir bölü iki M çarpı V x'in karesi eşittir bir diyorum. bir bölü iki M çarpı V y'nin karesi eşittir dört diyorum. Taraf tarafa oranladığımda, şöyle taraf tarafa oranladığımda V x kare bölü V y kare eşittir ne olur arkadaşlar? bir bölü dört olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam V x bölü V y, şöyle bakın karekökünü alıyorum. Aldım. Ne olur arkadaşlar? bir bölü iki olur. Kısaca bizim bilmemiz gereken kinetik enerjilerin oranı, bakın bu kinetik enerji bir bölü dört ise aslında hiç hesaplamaya gerek yok. V x bölü V y de bunun kareköküdür. Yani bir bölü ikidir. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu bizim daha çok bu sorular arkadaşlar eski tip sorular. Ee, çok fazla artık bu, bu tarz soru çıkmıyor ama yine de belli olmaz. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuraya yüklerimizin işaretlerini yazalım. Bakın şurada nasıl artıya eksi. O zaman burası artı, burası eksi. O zaman burada ne yapar arkadaşlar? Hızlanır.
Peki buraya gelelim. Bakın burası eksi, burası artı. O zaman burada ne yapar arkadaşlar? Yavaşlar. Yani enerji kaybeder. O zaman bakın buradan çıktı. Tam buraya geldiğinde, tam buraya geldiğinde, yani M noktasına geldiğinde bunun enerjisi ne olur? Şu Q V'den altı Q V olur arkadaşlar. altı Q V. Peki gelelim. Burada arkadaşlar enerji kaybedecek. Eğer baştan sona gitseydi, bakın buradan buraya gitseydi ne kadar enerji kaybedecekti? on iki Q V enerji kaybedecekti. O zaman her aralıkta, her aralıkta bakın dört tane aralık var. üç Q V enerji ne yapar bu? Kaybeder. O zaman her aralıkta üç Q V enerji kaybederse burada ne olur enerjimiz bizim? üç Q V olur. Değil mi? Bize zaten L'yi soruyor. O zaman L'de ne olur? Bakın burada enerji kazanacak. Burada da ne olur? Bizim ee, pardon arkadaşlar dört Q V olacak. dört bölme var arkadaşlar burada. Yanlış yaptık. Her aralıkta dört Q V enerji kaybeder. O zaman o zaman bizim buradaki enerjimiz, şuradaki enerjimiz ne olur arkadaşlar? dört eksildi, iki Q V olur. Burası da ne olur? Burada da artacağı için üç Q V olur. Buradan sırayla ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Bakın burada üç üç artıyor çünkü toplam altı kazanıyor. Burada da her aralıkta dört dört azalıyor. Dolayısıyla burada dört azaldı. Ne oldu? Ee, iki oldu. O zaman E L bölü E N eşittir ne olur? üç bölü iki olur. Evet, hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Bu da eski tip sorulardan birisi arkadaşlar. Şimdi ilk önce enerji kazanıp kazanmayacağını, hızlanıp hızlanmayacağını belir-, anlayalım. Şimdi bakın burası artı, burası eksi ise bakın burası artı, burası eksi. Burada ne yapar? Hızlanır. Peki ikinci aralıkta ne yapar arkadaşlar? Şu aralıkta ne olur? Bakın şurası artı, bakın burası artı, burası tekrar eksi. O zaman burada ne yapar? Yine hızlanmaya devam eder. Şimdi burada bakın buraya geldiğinde, L noktasına geldiğinde kazanacağı kinetik enerji ne olur? sekiz Q V olur. Çünkü gerilim sekiz. O zaman buradaki enerjim ne olur benim? dört Q V. Peki buraya gelelim arkadaşlar. Burada baştan sona geçseydi yükümüz, buradan buraya gelseydi ne kadarlık enerji kazanacaktı? on beş. Ama üç aralık olduğu için her aralıkta, her aralıkta beş Q V enerji kazanır. Enerji kazanır. O zaman bizim beş daha ne yapar arkadaşlar? Buradaki enerjimiz sekiz, beş daha ne yapar? on üç Q V olur arkadaşlar. Burada ne olur? E, on üç, bir, bir beş daha ilave ettiğimizde burada da on sekiz olur. Sonuçta L noktası, K noktasındaki enerjimiz bizim K noktasındaki enerjimiz dört olur. M noktasındaki enerjimiz ne olur arkadaşlar? on üç olur. Yani dört bölü on üç olur cevabımız.
Evet. Şimdi geldik. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Sürtünmesiz yatay düzlemde diyor arkadaşlar. Yatay düzlemde proton, nötron, elektron nasıl bir yol izler? Hani ÖSYM'nin sorularına belki böyle bir kolay bir soru gelebilir. Ee, bilelim. Ee, ÖSYM'nin soru tarzına uygun bir soru. Proton nasıl yüklüdür arkadaşlar? Artı. Nötron yükü yok, nötr. Elektron nedir? Eksi. Şimdi bakın artıyı vermiş zaten. Proton ne yapar arkadaşlar? Artıya doğru gider. Ele, pardon yanlış yaptık arkadaşlar yine. Proton ne yapar? Prot artılar iteceği için, eksiler çekeceği için ne yapar? Buraya doğru gider. Elektron direkt artıya doğru bu şekilde gider. Nötron ise harekete ne yapar? Bu şekilde devam eder. Yani nötron ne yapmaz arkadaşlar? Hiç sapmadan hareketine ne yapar? Devam eder. Şöyle nötronu şöyle çizeyim. Nötron ne yapar? Hareketine bu şekilde devam eder. Hiçbir yere ne yapmaz arkadaşlar? Sapmaz. Evet. Paralel levhalar konu anlatımımız bu kadar. Evet, videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu konuları dinledikten sonra mutlaka ve mutlaka arkasından soru çözmeniz gerekir. Bu bir. İkincisi, bu paralel levhalar konusundan e, maalesef son on on beş yıldır çok fazla soru gelmiyor. Bir tane soru geldi yanlış bilmiyorsam son on on beş yılda. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Evet, tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.